Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on dokuz Eylül haftasında yükselen balıklar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Balık burcu neler yaşayacak? Bunu merak eden arkadaşlar Çınar'ın Yeri kanalında tarot kartlarıyla çektiğim haftalık videolardan faydalanabilirler. Ve on dokuz Eylül'de Güneş'le Plüton üçgeni yedi on bir aksımızda olacak. Demek ki yedinci evde Güneş var. Evlilik, ortaklık, denge kurmakla alakalıdır burası. Dostluklarla alakalıdır. Hak hukuk konularıyla alakalıdır. on birinci evde hayallerdir, ideallerdir, sosyal çevremizdir, dernekler, gruplarla alakalıdır. Buradaki bir güçten kendimizi daha güçlü hissettiğimiz, hayatımızda eskimiş, dönüştürülmesi gereken, denge oluşturulması gereken konuları masaya yatırıp güçleneceğimiz ve açıkçası çok güçlü insanlardan destek alabileceğimiz, insanları ikna edebileceğimiz, yeni ortaklıklar kurabileceğimiz ve güçlü ortaklıklar, kararlılık, kontrollü hissettiğimiz bir alan var. Yeni bir evlilik, evliliğimizi toparlama, çok güçlü bir ortaklıkla hayallerimize kavuşmak isteğiyle alakalı yeni fırsatların geleceğini söylüyor bu etki. Ve yirmi Eylül'de Venüs-Uranüs arasında bir üçgen var. yedi üç aksında gerçekleşecek. Şimdi Venüs-Uranüs üçgeninde ikili ilişkilerde yaratıcı oluruz, eğlenceli bir dönemi yaşarız. Sevdiklerimizle farklı şeyler yapmak isteriz. Romantik sürprizler için çok elverişli bir zamandır ve dinamik, ruhen canlandırıcı bir etki vardır. Zor durumlardan sonra açık kalıbı bizi tekrar motive edebilir. Özellikle yaratıcılık adına harika bir etki verir. Duygusal anlamda tatlı sürprizler, gelişmeler de gündeme getirebilir. Yakın arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle uzun soluklu bir ilişkiyle onların sayesinde bir ilişkiye başlayabiliriz. Bir ortaklığa başlayabiliriz. Ani gelişen bir eğitim sayesinde bu hayatta dengeyi bulabiliriz. Yeni bir ticaretle, yeni bir ortaklık peşinde koşturabiliriz. Yani bakın, ayın on dokuzu ve yirmisinde hayatınızdaki evlilik, ortaklık, denge kurmak, efendime söyleyeyim bir olabilmek, biz bilincine girebilmek adına hem Plüton'dan hem de Uranüs'ten, yani çok ağır güçlü gezegenlerden öncelikli olarak hayallerimize kavuşmak adına ve inanın bana daha yüzeysel, Daha böyle basit mutluluklarla büyük e, ve zenginleşmeye gidebilecek önemli etkiler de veriyor. Ayın yirmi üçünde Terazi burcuna geçiyor Güneş ve senin sekizinci evinde olacak. Yani krizler evi, dönüşüm evi, denge kurmak için Terazi orada sana Güneş'i getirmiş. Borç alacak dengesi, krediler, miraslar, eşin parası, ortağın parası konularında daha ilişkilerin önemli olduğunu anladığın, ortaklıkların, güzelliğin, uyumun, estetiğin, yaratıcılığın çok ön plana olduğu bir dönem bu. Ve burada e, ilişkilerimizle ilgilenmemiz gereken bir konu, birlik bilinci, karşıdaki insanlarla empati kurarak adil olma önceliğimiz olacak. Burada dikkat edilmesi gereken şey başkasına aşırı bağlı olmak ve kendi haklarını savunmamakla görünebiliyor. Yani terazinin yöneticisi Venüs barışı temsil ettiği için barışçıl olmak adına kendi doğandan fazla taviz verebilirsin. Bu dönemde terazi döneminin etkisi ile kendi hakkımızı, duygularımızı karşımızdaki insanların hayatlarına göre şekillendirebiliriz. Ve bu noktada da savaşmak yerine sorun çıkmasın diye kendimizden ödün verebiliriz. Diğer kişilere aşırı bel bağlayabiliriz. İnisiyatif kullanamamak görülebilir. Peki bunun verimli nasıl kullanabilirim? Etrafını, bulunduğun alanı, kendini güzelleştirmen gerekiyor. Başkalarının fikirlerine önem vermen, işbirliğiyle uzlaşman gerekiyor. Ortak çalışmalar yürütmek, sosyal olmak, paylaşımcı olmak her zaman fayda sağlayacaktır. Bir de Merkür zaten oraya geliyor, Güneş'in kalbine, kendi krizlerinden, tekrar eden negatif döngülerden kurtulmak adına yeni fikirler üretmek, eksik olanı yenilemek adına da çok doğru fırsatlar getirecek. Ha, Merkür Retro'da ne yapacağım? Şimdi Güneş'in kalbinde olması Merkür'ün tüm o negatif özelliklerinden arındırır ve iyicil bir etki verir. Yeni başlangıçlar için, yeni anlaşmalar için inanılmaz güzel bir etkiye sahiptir. Krizlenen döngülerin üstesinden gelebilmek için de doğru fırsatları sana tanır. Nitekim zaten yirmi üçünde bunları gerçekleştirip yedinci eve, ortaklıklar evine, evlilik evine, dostluklar evine, denge kurma evine geçecek bir Başak Merkür Retrosu devam edecek. E Başak bizim hizmet ettiğimiz alanları, verimli olduğumuz alanları, çalışma, hamarat olduğumuz zamanı gösterir. Bir de Merkür zaten hem yöneticiliği var hem yüceldiği bir burca geçtiği için tüm iyicil özelliklerini, o analitik özelliklerini ortaya koyacağı için evliliğinle alakalı ya da evlilik algınla alakalı, ortaklığınla alakalı, dostlarınla alakalı, bu hayatta denge kurma konularıyla Alakalı çok konuştum ve esniyorum, yapacak bir şey yok. Bir kere şunu yapacak. Geçmişte yaşanmış sıkıntıları tekrar gündeme getirebilir. Eksik olan, tamamlanmamış konuları tekrar gündeme getirebilir. Ve buralarda ince detayları doğru okuyarak ben bunun üstesinden nasıl gelirim kafasına çok iyi gider. O nedenle bunu verimli kullanmak için bence bu konulara girin. Hiç şey yapmayın. Zaten ufak bir detay çok önemli olduğunu fark edeceksin. Yalnız tabii ki her detayı saplantı haline getirmeden bir ölçüyü tutturmak çok önemli. Çünkü orada bir e, saplantı da verebilir e, Başak Merkür'ü. yirmi dördünde Venüs Neptün karşıtlığı var. yedi bir aksında, yani bu sefer eşin, ortağın, dikkat edin, aldanma, aldatılma, arkanızdan iş çevrilme ya da sen fazla idealize edebilirsin bu konuları. Bu yüzden sonrasında çok ciddi bir sıkıntı yaşayabilirsin. Sevilmiyor hissine çok fazla kapılabilirsin. Doğru olmadığı halde. Yani duygusal ilişkiler başta olmak üzere fazla aşırı idealize edilmesinden gelebilecek hayal kırıklıkları yaşanabilir. Yanlış kişilere güvendiysek gerçekleri görebilir ve bu kişilerle yollarımızı ayırabiliriz. Duygusal türbülanslar ve hatalı kararlara açık olduğundan mantık odaklı ilerlemek çok önemli olacaktır bu süreçte. Ve şuna dikkat edelim. Şimdi ben tılsımlarla ilgileniyorum beş senedir. Hocalarımdan da artık tamam sen oldun dediler. Sizlerle paylaşmaya karar verdim. Aşk, bolluk, bereket, kendini koruma, şans, işte istikrar, e, hakkını alabilmek gibi konularda tılsımlar yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir şeyinize ihtiyacınız varsa eğer aşağıdaki iletişim numarasından bana iletişime, benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.